Değerli misafirlerimiz, Ankara Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Gayrimenkul Geliştirme ve Yönetimi Bölümü ile Tesis Yönetim Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu 1. Tesis Yönetim Mesleki Gelişim Çalıştayı'na hoş geldiniz. Evet başkanım, konuşmayı yapmak için açılış konuşmanızı sizi sahneye davet ediyorum alkışlarla. Yahya Sağır, TEYFED Yönetim Kurulu Başkanı.
Öncelikle herkese hoş geldiniz diyoruz. Kıymetli hocam, Harun hocamla beraber bir organizasyon yapalım dedik ve buna da Afyon'da başlayalım dedik. Çünkü biz Afyon'da Tesis Yöneticileri Federasyonu'nun ilk tüzük kuruluşunu Afyon'da gerçekleştirdik.
Zaman değerli bir şey hocam. Ancak yine de kürsüye çıkarken şöyle diyeceğim. 3 inanmış insan var ise kalan teferruattır diye çıktım. İnanıyorum ki 3'ten fazla inanmış insan vardı.
Amacımız güzel işler yapabilmek ve bu güzel işleri yapabilirken de haklı ve hakkaniyeti gözeterek hareket edebilmek. Bunun için gecemizi biz gündüzümüze kattık ve çalışacağız. Ta ki Türkiye'de Harun Hocam'ın deyimiyle tesis yönetimi milli politika olana kadar biz gecemizi gündüzümüze katıp çalışacağız. Tekrar herkese hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
İnsanlar eğer bu sektörün iyi olmasını istiyorlarsa cumartesi, pazar, gece, gündüz, sabah, akşam, öğlen gelecekler hocam. Bir gömlek yanlış deliklendiği için yanlış devam ediyor gidiyor. Bir arsa payını yönetim planı adam gibi yapmadığımız için dünyanın meleği gelse tesis yöneticisi olarak bizim sorunlarımızı çözemez hocam. Bu kadar basit. Ve çözülmüyor da zaten. Karakolda bitiyor. En sonunda gelen şey mahkemelerden dosya geliyor. Dosyaya bakıyoruz. Yönetim planı yanlış. Kararlar yanlış. İşletme projesi yanlış. Avans toplama usulü usulüne göre değil. Neresine ne söyleyeyim ki hocam? Hepsi yanlış. Hepsi ya başından sonuna yanlış. Yönetim planı kim yaptı? Bakkal Osman. Bakkal Osman yönetim planı yaptığı bir yerde. Bu iş düzgün yürür mü hocam? Yürümez. Bütün AVM'ler böyle. Neden bunun ürün kabul bölümüyle, gün içinde mal çıkış bölümüyle ziyaretçi giriş kapıları farklı değil? İşte burada bir tesis yönetim danışmanı olsaydı böyle bir şey olmaz derdim.
Yine Tesis Yönetim Federasyonu'nun ilk tüzüğünü burada Afyon'da gerçekleştirdik. 70 bin kilometre yol yaptık. İl il dolandık. İlçe ilçe gittik. Bütün dernekleri bir araya getirmeye çalıştık. Elhamdülillah getirdik. Federasyonu burada kurduk. Hocamın da dediği gibi Afyon bir kavşak. Burası bir kavşak. İlk belgelendirmeleri de burada başlayacağız.